Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bayramın ikinci günündeyiz. Ailemle beraber pikniğe geldik. Pikniğe nereye geldik? Elmalı'da Avlan Gölü'ne geldik. Avlan Gölü'nde harika bir piknik geçireceğiz. Burada ne yaptık? Çadır kurduk. Salıncak kurduk. Ve şu ileride de göl var. Birazdan sizi gölü göstereceğim. <laughs> Evet. Çadır kurdum. Çocuklarla beraber eğleneceğiz. Öncelikle burayı tanıtayım size. Burası Antalya'nın Elmalı ilçesine 25-30 kilometre uzaklıkta. Ama ormanlık. Şurada bir gölet var. Şöyle göleti göstereyim. Avlan Gölü diyorlar buraya. Normalde bu göl çok kurumuştu. Şimdi bu kış güzel yağmur olduğu için göl bayağı bir canlanmış, taşmış hatta. Harika görünüyor. Biz de burada mangal yakıp eğleneceğiz. Şimdi biraz önce mangalı yaktım. Mangalı da göstereceğim. Şu an mangalımızı yaktık. Harika bir mangal yapacağız şu an. Ağaçlara zarar vermeden. Rüzgar da güzel esiyor. Daha sonra etlerimizi koyacağız. Sonra ziyafet yapacağız burada. <laughs> Tamam.
Annemin telefonu yok.
Burada annem etlerle ilgileniyor. Evet. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet.
Burada mangalımız. Evet. Ağaca zarar vermez mi bu? Ateş oraya gidiyor.
Gitse de yakmaz ki daha.
Tamam. O zaman merhaba deyin.
Merhaba.
<laughs> Bak. Evet arkadaşlar, Avlan Gölü'nden çıktık. Finike'ye doğru gidiyoruz. Burada çok harika bir manzarayla karşı karşıya geldik ve size burayı göstermek istiyorum. Burası Avlan Gölü'nden sonraki Arif Köyü diye geçiyor. Şimdi size buraları göstereceğim. Buralarda normalde satıcılar oluyordu. Böyle mısır falan satıyorlardı. Ama şimdi satıcılar kalkmış ama o suyun geldiği yeri falan göstereceğim size. Hadi şimdi gidiyoruz. Şurada tarihi evler var. İnsanlar eskiden gerçekten çok harika yerlere taşlardan oyma evler yapmışlar. Şöyle göstereyim. Burada tarihi evler var arkadaşlar. Muhteşem bir görüntü. Harika. Eskiden insanlar buralara taşlara oyarak ev yapmışlar arkadaşlar. Zaten suyun olduğu her yerde kesinlikle bir yaşam mevcuttur arkadaşlar.
Tarihi bir bölgeye geldik. Burası Arykanda şehri. Arykanda Elmalı Arık köyünde. Burada kazı çalışmaları mevcut. Şöyle ilerledikçe size göstereceğim. Burada kazı çalışmaları olmuş. Burada tarihi bir şehir mevcutmuş yani. Şuraya bakın. Taşlara bakın. İşlemeli taşlar. Şuraya bakın arkadaşlar. Muhteşem görüntü. Burada her yerde bir kazı çalışması olmuş. Şöyle bakın. Burada bildiğin şehir varmış arkadaşlar. Kocaman bir şehir. Evler. Şu çalışmalara bakın ya. Vay be. Bunlara bakın. Saraylar varmış. Hem de neredeyiz? Dağın tepesindeyiz. En uç noktalardayız. Burada kocaman bir şehir. Kocaman bir şehir varmış arkadaşlar. Şuralara bakın. Mezarlar, evler, saraylar. Şuraya bakın. Harika bir görüntü değil mi ya? Burada kim yaşamış acaba? Bu kaç tonluk kayaları nasıl koymuşlar? Kaç tonluk kayaları üst üste koyuyorlar arkadaşlar. Düşünün. Şuraya bakın. Şuraya bakın. Şu çalışmalara bakın. Şu sanat eserlerine bakın. Şuraya bakın ya.
Bak. Ne yazıyor acaba? Keşke ne yazdıklarını da gösterselermiş de biz de ona göre bilseydik. Neler yazdığını keşke bilseydik yani. Muhteşem bir yer ya. Vay, mezar var bak şurada. Kral mezarı. Kaya mezarı arkadaşlar bu gördüğünüz. Acaba hangi kralın mezarı? Buralarda birçok çalışmalar olmuş tabi. Şuradan bir yol gidiyor, patika yol. Bak. O şehir bu şekilde devam ediyor muhtemelen. Şurada oda gibi bir şey var. Harika. Merhaba arkadaşlar. Şimdi benim yine en çok sevdiğim yerlerden bir yere geldik. Burası neresi? Biraz su sesi var. Çünkü buradan bildiğiniz çay akıyor. Yani ırmak gibi bir yer var. Burası Elmalı'dan Antalya'ya giderken Finike'ye gelmeden Çatallar diye bir bölge. Çatallar'dayız arkadaşlar. Burada alabalık yapılıyor. Ve güzel bir restorantı var. Çok özenilmiş bir restoran değil ama yer olarak mükemmel bir yer. Oksijeni bol bir yer. Ağaçlık bir yer. Çok harika bir yer. Şimdi biz burada gidip balığımızı yiyeceğiz. Ondan sonra Antalya'ya geri döneceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu bizim için çok önemli. Kanalımızın büyümesi için beğenmeniz ve abone olmanız gerekiyor. Yani bir nokta dahi olsa yorum yazarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Size elimizden geldiğince güzel yerleri göstermeye çalıştık. Yani umarım beğenmişsinizdir. Tekrar bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.